Talismanla devam ediyoruz arkadaşlar. Two Handed Sword Talisman. Lokasyon olarak Temple Town Ruins'teyiz arkadaşlar. Haritanın bu kısmında, üst kısmında. Buraya nereden geleceğim diyorsanız bu göletten girip tünelden çıkacaksınız. Sonra buradan asitli yerden tekrar buradan bir tünele gireceksiniz. Tünelin ucu buraya çıkıyor. Buradan dümdüz devam ettiğinizde Ruin'e geliyorsunuz. Buraya da şu arka tarafta şurada surda gedik var. Gedikten içeri giriyorsunuz. Zaten yol sizi buraya getiriyor. İlk şuraya çıkıyorsunuz, kafamın gösterdiği yere. Burada bir eleman var, onunla dövüşüyorsunuz. Burada da sandığın içinden Two Handed Sword talismanı alabilirsiniz. Lokasyon olarak burada. Buradan girip merdivenlerden yukarı çıkıp şu kırmızı yerin üstünden devam edip böyle buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.